dokuzuncu Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yetmiş sekiz. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa bin yedi yüz seksen bir. Aşağıdaki tabloda özellikleri verilen canlıları sıralamadaki harfleri kullanarak ile belirtilen kısımlara yazınız. Cevap E, D, B, C, A, Ç. İkinci verilen broşürde canlıların iki kısma ayrılarak sınıflandırılmalarının nedenini açıklayınız. Cevap: canlılar, çekirdeği ve zarlı organelleri olmayan sadece ribozom organeli olan prokaryot hücre ve çekirdeği ile zarlı organelleri bulunduran ökaryot hücre olarak farklılık içerdiği için ikiye ayırarak hazırlanması gerekiyor. Üçüncü aşağıdaki tabloda canlıların verilen özelliklerinden hareketle hangi canlılar ileminde yer aldıklarını yazınız ve verilen canlıların prokaryot veya ökaryot olduklarını afişten yararlanarak ve işaretini kullanarak cevaplandırınız. Cevap: dokuzuncu Sınıf Biyoloji Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yetmiş sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.